Çıldırdı.
Yönünü bu yana doğru da geç. Heh.
Doktoru çağırın.
Merak ettim. Tam böyle güneş vursun. Aa, tam bir ne var içeride?
Dur sen dur dur.
Oo.
Bak.
Bence üstten biraz kenardan açacaksın. Açılmıyor çünkü. Aa, şuna bak. Dur göster. Ne çıktı?
Oo.
Görüntü bak. Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam ayının kafası şu anda mükemmel bir işçilik yapılmış.
Çok güzel.
Tek bir kaya bu. Bunun baktığı yöne gideceğiz. Baktığı yönde bir duvar var değil mi başkan?
Evet, çok yığma bir duvar var.
Yığma var. Yığma gibi bir duvar var. Şimdi orayı da göstereceğiz. Şöyle bak bakkalıyım. Bakın. Şöyle. Görüyor musunuz?
Gerçekten ya.
Tam bir ayı. Mükemmel bir define işareti. Muhteşem bir işçilik. Şunun güzelliğine bakın başkan. Söze gerek var mı?
Yok.
Arkadaşlar şimdi baktığı yöne gidiyoruz. Biraz karşıya bakıyor. Şimdi karşıda devam edeceğiz. Bakın. Şu başlangıcını çıkar başlar bak şuradakine bakın. Toprağı ellediğin zaman burada tarih kokuyor. Bak. Bak çıkar başkan onu. Bak. Bak. Görüyor musunuz?
Oo.
Şuna bak. İsterseniz yerde onu bir kır başkan. Yerde. Şu taş var ya bak abi.
Yerde değil, burada.
Kır. Görüyor musunuz? Gösterin. Bir tarih kokuyor burası arkadaşlar. İnanılmaz bir eski tarih olan yer.
Şuna bak ya.
Şuna bak. İçinde çok mineral var. Burada bunu içini gösterdin ya, alan taramayı da aldatabilir bu. Dedektörü de aldatır. Bak. Çok çıkıyor. Şu bölgeye çok verdi. Şu bölgeye şimdi başlıyoruz. Büyük kazmayla mı yapsam? Aha.
Ya, bak bak bak.
Aha dur. Çıkarsan onu göstersen ne? Aha güp parçası da var üstünde bak.
He.
Bu ne?
Değil.
Şiş mi?
Diş diş.
Hayvan dişi mi?
İnsan ya.
He?
İnsan dişi, hayvan değil.
Mezar değil. Mezar insan mı hayvan mı?
Hayvandır. Hayvan değil, hayvan ya.
Hayvan sunum çift çünkü hayvan dişi yok.
Çift çünkü çift biliyor musun bak.
Sunum yapılmış burada. Domuz olabilir başka. He?
Yani.
Bir o yana doğru gidelim. Bak şu yamacı şöyle indirelim bak bu bölgeye değil mi? Oo.
Küp mü? Vaso çıkıyor buradan. Ne iş ya? He? Aha burada ne? Oo, gene çıktı. Kaynıyor burası ha, değil mi? Şuraya bak. Normal burada çok şey boşluk vermedi arkadaşlar. Oda gibi boşluk vermedi. Çökme olmuş olabilir. Sadece yığma boşluğu verdi. Bilmem onu siz bilir misiniz yani. Bakın. Tüm bunlar küp parçalar arkadaşlar. Kemik çıkıyor. Oo başkan oradan ne çıktı bak. Burası küp parçasından başka bir şey çıkmıyor burada.
Bak kemik.
Kemik çıkıyor. Kemik de çok çıkıyor. Oo. Dolgu. Nasıl bir yer?
<clears throat> Dolgu olması böyle toprak çıkar mı?
Bir yerde değerli verdi. Tam boşluk vermedi. Yığma verdi. Buranın, aha bak, görüyor musunuz çıkanları? Küp parçaları. Yarım öğüt tipinde bir yere benzettim bunu başkan. Ne diyorsun sen burada?
Öyle yarım büyük zaten. Varsa bir tane taş var toprakta.
Evet.
Bak toprak değişti orada.
Bak gene orada bir tane küp var. Bak çıktı. Bak çıkar onu. Bak kurpu. Görüyor musunuz? Küpün kurp. Bir tane daha var, onu da sök bak. Onu kes şuradan kürekle. Bak. Gördünüz mü? Çok mükemmel bir yer. Şu bölgede zaten bu bölgeye doğru değerli verdik. O bölgeye gidiyoruz. O küplerin çıktığı bölge var ya. Şimdi ooo, bu ne lan başka? Bu ne böyle? Aha.
Bak.
Şuraya da delik gibi dur bakayım.
Şey delikleri ya. Zamanında tabii toprak kava olunca hayvan girmiş olabilir ama.
Yani yumuşak ya.
Bak.
Rahat oynar hayvan.
Aha orada da var. Aha. Kemik çıkıyor paso bak. Kemiği görüyor musun?
Bu ne lan ya? O ne öyle?
Bilmiyorum, değişik değişik çıkıyor.
Burayı bir açsana.
Kemik.
Aa, kemik ya.
Hala kemik.
Yavaş onu yapma orayı. Oo, parçaladım. İçeri gidiyor. Kaval kemiğiymiş lan.
Hı.
Bak. Uzun.
Sen bir alayım orayı.
Alsın mı oraya bak. Burada kara bir şey çıktı bak başka. Şunu.
Küp.
Küp parçası değil mi?
He. Orayı komple temizleyelim. Tabana kadar. Görüyor toprağı.
Bu.
Ne güzel toprak var.
Şimdi demesinler başkanım siz yığdınız orayı.
Nasıl yiyelim?
Şu orada bir şey çıktı mı?
Böyle toprağı görüyorsunuz.
Yarım, bu işi bilen bilir zaten. Yarım tümünüsün olduğunu. Anladın mı? Öyük gibi yerin olur.
Üstte baksana üst belli zaten.
Üstü bilir zaten. Yarım öyük gibi bak şu bak toprak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bilir. Bize gerek yok. Bak. Alttan ne çıkıyor? Bak bak alttan çok küp çıkıyor ya. Bak orada ip var bak.
Burada kemik var.
Bak gördün mü? Halka. Bakalım. Bu bölgeyi biraz alacak bulacağız bak. Bak. Üst tabaka önemsiz. Şu alt tabaka rengi farklı bak görüyor musunuz? Üst farklı, alt farklı.
İki çeşit toprak var.
Tabii. Ne varsa bu bölgede var zaten. Bu bölgeye vermedi mi?
Yani buraya da <clears throat> buraya veriyor zaten. Baksana toprağa.
Oo. Şu bölümü de kes kürekle başka. Şöyle. Ha.
Hı.
Af.
Aha bak ne çıktı bak. Şu büyük mü? Başkan burada var ya. Koca cere çıkacak ben sana söyleyeyim. Aha aha üstü keserek git bak. İncelterek. Bak. Bak ne çıkacak şimdi bak. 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 Gördünüz mü arkadaşlar? Bak gördün mü? Gene çıktı bak. Bak. Bu bölüm küp küp gene çıktı bak.
Tamam.
Burada çok kes. Oo buradan çok çıkıyor. Şuraya bakın. Yaklaştım başka.
İnşallah, inşallah.
Toprak değişti bak. Kemik parçaları çıkıyor bak.
Kemik.
Rengine bak. Küp parçası, kemik parçası.
Kesmiş buralarda baştan sunum yapılmış ya. O ne ya? Hayvan gibi.
Hayvan.
Hayvan gibi.
Yalnız saman gibi ot etmiş.
Toprak yumuşak ya. Ne diyorlar ona? Köstü mü? Şurada bir şey var bak. O ne? Küp mü? Bak bak bak. Büyük büyük. Çok büyük o, kırma.
Dur bak, çekeyim.
Dolu. Başkan o ne öyle? Gördün mü? Dur çok yukarı gitme. Ne varsa altta ya.
Ya
Değil mi o bir şey? Kırık mı o da?
yeri.
O da kırıkmış ya. Bu da kırık. Oo, gene kemik çıkıyor burada. Bu yana gitme. Şöyle git başka. Aha aha. Gene çıktı orada bir şey bak. Tompuz gibi bak. Yok bu değilmiş. Bende bir şey kaldı. Buranın toprağı çok farklı değil mi?
İki çeşit çıktı.
Şunu bir altta bir dedektör tutalım. He?
Yani.
Şurayı bir de alan tarama tutalım. He?
Bakalım tabii şimdi.
Çok hayvan kemiği çok küp çıkıyor. Yavaş at başka toza. Yere şurayı da at.
Oo.
Altta çok çıkıyor değil mi?
Ne oldu ya? Kemik. Alta doğru çok çıkmaya başladı.
Alta doğru mu gidiyor?
Kömür çıkıyor.
Bak altta kömür de çıkıyor.
Aynen şu siyahlar kömür.
Ne varsa altta var. Bence alta doğru gidilecek değil mi? Şu civarı da al karşıyı. Bak kemik çok çıkıyor. Karşıyı da al. Ha orayı.
Buranınki farklı çıktı.
Allah.
Bak gene çıktı burada.
Allah ya.
Bura farklı ya.
Buna tekrar tekrar taş çıktı bak.
Buranınki farklı bak. Tam farklı diyorum şu bölge. Şu bölge farklı bak.
Ortası.
Alta gideceksin, üstü tutmayacaksın ya. Bak. Bak. Bak küp çıktı gene orada. Bak. Bura farklı. Burada küp olmuş burada.
Sol tarafı abi.
Buranın toprağı da farklı ha. Çekilin mi şöyle başka? Şurayı bir güneşli gösterip bakalım. O da mı şey? He? He?
Ya.
Parçası ya.
He? Çok pis şey dolgu çıkıyor ya. He?
Ya ben buraya şöyle bakayım ya. Bir de şu tarafa bakayım.
Ya işte çok dolgu çıkıyor işte. Duracaksın işte.
Alan taraman.
Bir de şu yana gidin ben böyle.
Baksana bu taraf daha yumuşak.
He?
Bu taraf daha yumuşak sanki.
Ya biraz daha durak da alan taramayla dedektör tutacağım başka. Bir daha bakalım. Çünkü yarım dolgu verdi ya. Orada bir şey mi çıktı? Delik çıktı bak.
Şurada.
Bak.
He.
Yok. Aynı toprak ya. Oo. Aha çıktı güt mü o çatırdadı. Bir şey çıktı orada. Çok çıkıyor burada ya. Bu saatten sonra da bu kadar şey yapsak.
Yarım höyük çökmüş. Başkan bu höyükmüş ha. Tamam.
Çöktük bura.
Höyükmüş he. Höyük höyük. Çünkü içeride zamanında buralarda hayvan filan bazı da kesilmiş. Ön tarafı mezarlık alanı yani. Sunum da yapılmış. Çünkü çok küp parçası çıkıyor burada. Ne onlar hep küp parçası mı? Ya siyah siyah çıktı bak bak. Göstersene onu bak. Bak. Gördün mü? Siyah çok eski. Siyah çok eski bak. Yanmış gibi ne kadar eski tarihi var bak. Kemik de çok ya değil mi? Aha bak o karşıda da var. O da mı küp bak karşıdaki taş mı?
Şu mu?
Taşmış ha.
Taş.
Ya inanılmaz bir şey. Aha.
Aha.
Aha yavru çıktı.
Dur dur. Kemik.
Ha.
Küp.
Aha.
Dur. Bak.
Bak gene küp çıktı bak. Bak. Gördün mü? Bak.
Küp abi küp.
Bak.
Küp ki niye küp diyeceğim bak.
Aha orada bir şey var. O taş mı? Şu karşıdaki.
Oo.
Şu taş mı o? Küp mü?
Taş ya. Aha.
Taş mı? Dur lan.
Dur dur şunu. Şu şu.
Aha gene. Bak.
Bu ne ya?
O işte taş mı küp mü?
Oo küp küp küp.
Küp. Ona gene parça çıktı bak oradan bak.
Bak. Bak.
Oo.
Küp başkan bu.
Aha kemik var yanında.
Kemik de var. Bak.
Dolu mu? Dedektörü tutma başkan, dedektörü. Tutma. Dolu mu boş mu? Doğru. Çek. Tamam. Dolu.
Bakayım şunu ya. Oo.
Bunun arkasında bir de kemik mi var başkan?
Bakacağım.
Of yavruma bak.
Oo.
Oraya devam et lan. Aha gene.
Yine çıktı bak.
Küçük bak.
Bak bak.
Ama patronu bu ne burası ya? Orada çok kemik mi küp mü onlar?
Kemik küp karışık çıktı.
Aha.
Bak.
Aha. Şuraya bak.
Ya.
Bir daha kurdala bakalım oraya, bir daha dedektör tutsun, sonra bakalım şu küpün içinde ne olduğuna merak ettim ama. Bunun arkasında büyük mü var başka? Bu müjde ya. Oo.
Başka.
He.
O gidiyor.
O gidiyor içi.
Bak kemik.
Aha gene çıktı.
Bak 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 bak.
Ya çıkar onu.
Bak.
Kemik. Bir kurda var bir tane de kenarda bak. Gördün mü?
Bak.
Kemik bu gidiyor değil mi içeri? İçeri gidiyor arkadaşlar bak. Aha kemik çıktı gene. Aha kemik.
Bak.
Başka. Kemiklere bak. Bunun arkada büyük yer var ha.
Bırak gidiyor gidiyor.
Büyük var bence burada.
Var var. Bak.
Aha bir tane güp çıktı. Bir daha çıkardı bak arkada bak.
Hı.
Aha.
Bak.
Başkan bu odaya giriyor.
Gidiyor değil mi?
Oda.
Bak.
Oo, gidiyor. Şuna bakalım ama hangi kavim ona göre. Bırak aşağı. Bu uçuna çıkanlara bak, orada güp parçalarına bak. Odaya gidiyor ha. Tünel açıldı değil mi?
He, gidiyor tünele çık.
Tünel açıldı arkadaşlar.
Kapı açılıyor kapı.
Öyün tüneli açıldı.
Açıldı bak gidiyor.
İçeri doğru bir daha açsana, içeri doğru biraz soksana şöyle. Çıkar bari, ne çıkacak daha?
Bak. Bak.
Kenara doğru ha, öyle kenardan çektir ha orada. Orada bir şey var, onu merak ettim kenarda. Aha çıktı.
Bak.
Yine.
Bak bak. Görüyor musun?
Başkan orada ama bir şey var bak, beyaz görüyor musun?
Oo.
Onu öyle sivri ucunla yap. Şu içeridekini çektirsene o tüneli. Aha orada bak karşıda ha çektir. Aha güp mü? Parçaları mı?
He.
Güp parçaları, kemikler.
Kemik, küp. Oo.
Böyle. Orada arkada bir şey var ama ha. <laughs> Şuraya bir
Şuna bakalım, oraya uçuralım.
Buna bakalım.
baksana.
Şunu merak ettik ya.
Abo.
Şuna bakalım.
Şöyle geç başkan, bu yana doğru geç. Buna merak ettim. Şuna bak. Buna piyonter tuttunuz mu? Bana doğru dön başkan.
Dedektör tuttuk, piyasa tutmadık.
Ne?
Piyasa tutalım.
Şöyle de.
Şöyle düzelt şuraya.
Bak arkadaşlar. Orada devam ediyor. Doğru tamam.
Oho.
Al yönünü hemen böyle.
Çıldırdı.
Yönünü bu yana doğru da geç. Heh.
Doktoru çağırın.
Merak ettim. Tam böyle güneş vursun. Aa, tam bir ne var içeride?
Dur sen dur dur.
Yavaş yavaş yavaş.
Oo.
Bak.
Bence üstten biraz kenardan açacaksın, açılmıyor çünkü. Aa, şuna bak, dur göster. Ne çıktı?
Oo.
Dökme lan, gold bunlar.
Oo. Bak bak. Bir ağır.
Dökme. Şu.
Aynı.
Oo, dökme.
Sarı sarı.
Dökerek yap.
Bak şuna bak.
Bu ne?
Ya ha. Aha.
Yine var içinde aynısından. Oo.
Bu top gibi olanı bir daha getirsene başkanım. Şunun içinde.
Abari.
Burası bak dedim ya içeride bak. Bu top gibi içeride var bir tane. O mu? Bu muydu?
Yok 3 3 düştü, 3 tane.
Buraya geldi Yaşar.
3 tane.
3 tane mi? Şunlar ne böyle ağır mı?
Baba o yarım kilo neredeyse uçağı.
<laughs>
Şuna bak ya.
Şunlara bakın. Dökme gold bunlar.
Vari.
Oo.
Başka ne gördün sen? Aha.
Abo, göstersene onu. Oğlum bunlar çok eski burası ya.
Bak bak.
He? Çok eski çok. Bu seriyi ver bana.
Bak.
Bu ne? Abo.
Aha.
O seriyi tut, ikisi aynı mı? İkisini getir.
İkisi aynı başkan.
Oo, şunlara bak.
Aha bak aynı.
Aa, yine seri
Aynı seri mi?
Aynı aynı.
aynı.
Oo,
Bak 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 bak.
Seriler. Seriler, seriler, seriler.
çok seri. Şu serileri göster bakayım bana.
Buna bakacağım ya.
Şu serileri gösterin onları.
Buna bakacağım ya.
Şuraya bak şuraya.
Of of of.
Dökme bunlar.
Hep hep dökme hep.
Aynı seri var ya.
Dökme değil mi?
He. Aha. Bak bak.
Aynı.
Oo.
Aynı.
Aha.
Yıllarca su girmemiş ha.
Su nereye girecek?
Şunu getir ha, onu getir. Onu getir, onu temizle şunu başkan.
Aha.
Şunu şunu. Ha. Şunu şunu temizle. Getir onu. Arkasını bir de çevir.
Bak hele üç gibi bir şey var ha. Bak.
Oo. Şuraya bak. Dökme. Şuraya bakın. O ne?
Bak ya.
Bu ne böyle ya?
Ne böyle ya.
Allah Allah.
Şuraya bakın, şuraya güzelliğe bakın.
Muhteşem.
Burası çok değişik çıktı ha.
İçeri devam o zaman. He?
Buraya açacağım burayı.
Devam, devam, devam.
Bu çıktığını açmam mı ya?
Bırakmak yok, bırakmak yok.
Şuna bak hele.
Şuraya bak, şunlara bak.
Bırakmak yok. Devam.
Şunlara bakın arkadaşlar.
Şu alan taramayı bir getir hele sen bir.
Alan taramayı getir bir daha bakalım değil mi?
Yani
Hemen alalım
Ama
burayı bırakır
tamam.
gidiyor içeri.
mıyım ya? Burayı uçuracağım.
Oo, devamı gelecek videonun.
Devamı gelecek. Artı buraya bakacağım. Burayı bırakmam.
Arkadaşlar.
Şuraya bak ya.
Arkadaşlar.
Şuna bak şuna.
Şuraya bakın. Kapatıyorum videoyu. Takipte kalın.
Nasıl ağır la?
Çok ağır değil mi?
Ha?
Ne biçim güzel ağır.
Şu serilere bak.